Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kolektif bir açılım, anın enerjisine bakalım kartlarım bizlere ne mesajlar verecek. En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıyetten niyet ediyorum. Hemen şöyle aklınızdan bir niyet geçirin arkadaşlar. Derin bir nefes alın. Bakalım kartımız bizlere ne mesaj söyleyecek? Bir niyetinizle ilgili tek bir kart şuradan alalım. Şöyle söyleyelim, değnek dokuzlusu. Aslında birçok şeyle mücadele etmişsiniz. Zaten bu mücadelenizde de çok hepsinde başarılı olmuşsunuz ama çok fazla yoruldunuz, çok fazla kendinizi savunduğunuz durumlar da olmuş olabilir. Ve artık kimseye güvenemiyor noktasına gelmiş olabilirsiniz. İçinize atsanız ya da bir şeyler yapsanız arkasından bir şeyler mi çıkacak diye bir şüphe içinde olabilirsiniz. Aşk hayatınızda ya da işle ilgili konularda bir başlangıçlarınızda hep bir korku endişeniz var. Yanlış anlaşılabilir miyim? İşte ya da bir işe başlarsınız, ben bu işi yapabilir miyim? Bu yük, bu sorumluluğun altından kalkabilir miyim? Gibi böyle hep böyle şüpheleriniz, endişelerinizin kaygıları olduğu bir kart bu. Ama hayallerinizde, hedeflerinizde tutunuyorsunuz arkadaşlar. Burada şu an ne niyet ettiyseniz bununla ilgili korkuların yersiz olduğunu, bu korkulardan, endişelerinizden sıyrılmanız gerektiği, elhamlarınızdan sıyrılmanız gerektiği ve ne olacaksa sizin hayrına olacağını, bunu asla unutmayın diyor sizler de niyetinizle ilgili. Eğer bir işe başlamak ya da bir hedefiniz varsa burada korkuya mal vermeyin diyor size. Artık kafanızdaki kurduğunuz o düşüncelerinizi, hedeflerinizle ilgili harekete geçinler. Peki bir kart daha alalım bunun üzerine. Hani bu endişe ve korkularınızda artık sizi üzen olayları, geçmişi bir kenara atmak. Ve burada bazılarınız da hayatınızda sil baştan yaşayabilirsiniz diyor. O sizi geçmişinizdeki üzen, endişe eden, kaygı yapan, güvensizlik hissi oluşturan artık her ne konuysa işte burada bunları bırakmak, yerine yeni bir sayfa açmak ve düşünce yapınızı değiştirmek diyor arkadaşlar burada. Ve arkanıza bakmayın, artık ileriye doğru meydan okuma zamanı geldi diyor. Hemen şuradan bir kart daha seçiyorum sizler için ve son kartımız. Mutsuz olabilirsiniz.
Ve güvensizlik hissi, huzursuzluk, şüphe hissi, kuruntularınız, işte burada mutsuzluk olduğu konularda iş olabilir, ev olabilir, aileniz olabilir, bu çevrenizle ilgili de olabilir. Çok fazla dedikodular yapılmış olabilir. Size çok büyük, sert bir eleştiriler gelmiş olabilir. Yıprandınız, üzüldünüz, kendi kabuğunuza, içinize çekildiniz. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. İşte bu gibi durumlardan artık kılıç altılısı ve değnek üçlüsü bu kaoslu ortamdan, bu sizi sıkan, boğan, sıkıntıya düşüren böyle bir durumdan çıkma vaktinin geldiğini söyler. Büyük bir değişim dönüşüm var. Niyetinizle ilgili de elham yaptınız. Acaba bu niyetim olacak mı, olmayacak mı diye bu şekilde. Ya da ben bu ilişkiye başlasam tekrardan bu sorunlarla karşılaşır mıyım? Ya da aynı şekilde aldatanlar için örnek söylüyorum. Tekrardan beni bu da aldatır mı? Kıyaslama yapabilirsiniz. İşte bu güvensizlik duygusundan çıkmanız gerektiğini söylüyor ilişkilerde. Yeni bir başlangıçlar da yapabilirsiniz. Sizin için hayrına diyor. Tekrar barışmak isteyenlerde de bu diyor niyetinizle ilgili sizin için hayrına, ama büyük bir değişim, dönüşüm var ve kılıç altılısı bir yer değişimi, bir taşınma işlemi niyetinizde böyle bir söz konusu da varsa burada taşınma işlemleri de olabilir, ev alım satım olabilir. İlişkinizde evliyseniz de partnerinize karşı tekrardan düşünceniz değişebilir. Boşuna yersiz kaygılandığınızı fark edebilirsiniz ve bu tartışma, güven sorununu aşabilirsiniz kılıç altılısında da. Tartışmalarınızın bittiği, çözüme ulaştı ve sizin güven limanına olduğunuzu, yani hangi yerde mutlu olduğunuzu emin olabilirsiniz artık diyor sizlerde kılıç altılısı. Çünkü daha bir güvenilir yer, daha bir sizin için bu tartışmalı ortamın bittiği bir yer, geçiş dönemi diyor arkadaşlar. Kılıç altısıyla birlikte ve değnek üçlüsüyle birlikte. Hayatınızda ileriye doğru planlarınız var, hedefleriniz var, endişeniz, korkularınız yersiz diyor. Hayatınızda büyük bir değişim, dönüşüm olabilir. Evet, yine bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.